İnsan dünyaya geldiği andan itibaren bir gün öleceğini bilen bir kimsedir. Kabul etse de etmese de ölüm denen gerçek insanı yakalar. Ve ölüm denen gerçek ansızın gelen bir sondur. Ansızın geldiğinden dolayı insanın birçok işi yarım kalır. Daha kızını evlendirecektir, oğluna ev alacaktır, işte ev yapacaktır, araba alacaktır, işini kuracaktır, borçları vardır, alacakları vardır diye hesap kitap ederken bir bakmışsın bir gün Azrail aleyhisselam gelmiş, Allah emir vermiş, gel kulum demiş. Kul ben daha işim var gelmeyeceğim deme şansına sahip olmadığı için emir geldi mi mecbur gitmek zorunda kalır. Haliyle insanın geride bıraktığı borçları, alacakları ve hesapları, kitapları gerideki kalanlara miras gibi kalır. Nasıl ki mal miras kalıyorsa borçlar da miras kalır. Ve Allah Celle Celaluhu borçların hesabını mirastan düşer. Açık bir şekilde miras hukukunu ortaya koyarken kişinin borçları düşüldükten sonra, cenaze masrafları düşüldükten sonra geride kalan mallar mirasçılara pay edilir emrini ortaya koymuş. Bu hususun önemine binaen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi öldüğü zaman borcu ödenmediği takdirde durumunun ne olacağını şöyle ifade ediyor. Müminin ruhu ödeninceye kadar borcunu, borcuna asılı kalır ve ancak ödenince kurtulur. Ruhu ne zaman kurtulmuş? Borç ödenince ruhu kurtulur. O borç ödeninceye kadar ruhu bağlı kalır. Bu ne açıdan böyle söyleniyor? Ruh özgürdür. Bir bedenden çıktığı an artık hürdür ve ne yapar? Allah Celle Celaluhu'nun ya bereketiyle bereketlenir, cennetiyle güzelliğini yaşar ya da cehennem azabıyla karşı karşıya kalıp onun azabını çeker. Ama diyor borç ödeninceye kadar o asılı kalır diyor. Onun için bir kimsenin borcu varsa, evlatları hayırlı bir evlatsa o borcu hemen ödemeleri gereklidir. Bunun içindir ki cenazelerde zaman zaman söyler imam efendiler, derler ki borçlarının kefili evlatlarıdır. Alacağı olan gelsin evlatlarını bulsun ve borcunu söylesin. Çünkü kimi insan vardır borcunu not alır, evlatları da o notun ne olduğunu bilir, bakar, bilir. Ama kimisi de hiçbir şeyi not almaz. Halbuki Müslüman her şeyini not alması gerekir. Borcunu da geride kalanlara haber olarak bırakması gerekir.
Çünkü kişi huzuru mahşerde kurtulamayacağı davalardan birisi hangisidir? Kul hakkıdır. Bir kişiye borcun olduğu halde bu dünyadan göçersen, o borcun karşılığını ahirete bırakırsan kul hakkıyla karşı karşıya kalırsın. Kul hakkından da kurtulma şansın olmaz. Onun için bizler cenazelerde evlatların istekleri üzerine veya akrabaların istekleri üzerine ne diyoruz? Falancının borcunu falancı kişiler ödemeye kefildir. Alacakları olanlar bildirsin diye bunun altını çizmekteki amacımız işte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin belirttiği bu husustur. Bizler bir yakınımız vefat ettiği zaman onun borcunu halletmemiz gerektiği gibi onun cenaze işlemlerini de yapmamız gerekiyor. Ama geldiğimiz süreç içerisinde öyle bir hale geldik ki evlatlar babasının, annesinin cenazesinden kaçar hale geldiler. Allah rahmet eylesin. Dedemin cenazesinde cenaze yıkamak için gasilhaneye gittiğimizde bir cenaze daha geldi. Bir kadın cenazesi. Evlatları cenaze arabasına binip de peşinden gelmediler. Şimdi bu evlatlar yarın nasıl cenneti görecekler? Nasıl hesap verecekler? Velev ki anne kötü bile olsa dokuz ay seni karnında taşımış, o çileye katlanmış. Sen nasıl olur da bir anneyi en önemli görevin hususunda geri bırakırsın, onun arkasından gitmez. Yani belediye hizmeti vermese anne ortada kalacak kadar bir pozisyon ortada. Ve bu tek değil, bunun gibi bir sürü örnek var. Halbuki bir Müslüman bir yakını vefat ettiği zaman, hele hele annesi, babası vefat ettiği zaman onun görevi ona aittir. Hatta yıkama görevi de evlatlara aittir. Şimdi Kur'an okumadan para alınmaz. İşte dini görevlerden herhangi birinden para alınmaz ama cenazeden para alınmasına cevaz verilmiştir. Sebep nedir? Çünkü o görev kimindir? En yakınının görevidir. Eğer ki o hizmeti aldırtıyorsan onun bedelini ödemek zorundasın. Ha, kişi Allah rızası için bunu yapabilir. Komşudur, sevdiği bir abisidir, yıkar, sıkıntı değil. İlla da ücret alacak diye bir kaide yok. Yok olandan zorla bunu alacak diye bir kaide yok. Ama sorumluluk açısından ortaya koymak açısından bunu ortaya koyuyoruz. Bir kişi vefat ettiği zaman kadınsa kızı yıkayacak, erkekse erkek evladı yıkayacak. Bu görev onlarındır öncelikle. Ama bırakın cenazeyi yıkamayı, cenaze namazını kılmayı bilmeyen, hiç yolu camiye uğramamış bir kimsenin de bu görevi nasıl yapacağı da ayrı bir problemdir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi vefat ettiğinde nasıl hareket edilmesi gerektiğini ortaya koyarken Talha Berra bin Azib radıyallahu anh'ın vefatından örnek veriyor. Talha hastalandığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretine gidiyor ve bakıyor ki Talha'nın durumu iyi değil, gidici. Yani ömrünün son demlerini yaşıyor. Ailesine diyor ki, görüyorum ki diyor Talha ölmek üzere. Ölürse bana haber verin ve defin işlemini çabuk yapın. Çünkü bir Müslümanın cesedinin ailesinin yanında fazla bekletilmesi uygun değildir diyor. Şimdi Almanya'dan kızı gelecek, Hollanda'dan eniştesi gelecek, damadı gelecek. Üç gün, beş gün cenaze bekliyor. Halbuki az dünkü dersimizde de anlattık. Eğer ki cennetlik bir kimse ise bir an önce kabre koyulmak ve cennete ulaşmak için ne yapar? Çırpınır durur. Biz göremeyiz. Zaten eğer görebilmiş olsaydık bu kadar azgınlığı da yapamazdık. E bunun bir de tersi var. Hani Allah Resulü diyor ya, bir an önce omuzlarınızdan indirin kurtulun diyor ya. E böyle tipler de var. Her iki durumda da bir an önce ölünün mezara defnedilmesi gerekir. Sabah öldüyse öğleliğin, öğleliğin öldüyse ikindi de kaldırılması gerekir. Bizim örf ve adetimizde öğle ikindi şart gibi konulmuş ama aslında böyle bir şey de yoktur. Öldüğü zaman hangi vakit olursa olsun mezara gömülmesi gereklidir. Ama şartlar gereği karanlıkta zor olur, sıkıntılı olur, icabı mucibince gündüz kılınıyor, gündüz gömülüyor. Ama bunu da üç gün beş gün bekleterek ölüye eziyet etmenin, ruhunu daraltmanın bir manasının da olmadığını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadelerinden net bir şekilde görüyoruz. Peki bizler bir kimse vefat ettiğinde mezarına konulduğu zaman ona dua etsek duamız kabul müdür? Dua kabuldür içten olursa. Ama falanca hocaya şu kadar para verdin o okusun, onun okuduğundan hiçbir fayda olmaz. Gönülden olmayan, Allah rızası için olmayan, parayla, maddiyatla ortaya dökülen hiçbir kelamın ölmüşe de diriye de bir faydası yoktur. Okuyacaksan sen üç ihlas bir Fatiha oku, o parayla okutacağından daha değerlidir. Çünkü sen onu Allah rızası için okursun, kalpten okursun. Ama desinler diye okuyan veya bir menfaat icabını okuyandan okunana hiçbir fayda olmayacağının altını çizmekte yarar. Bu hususta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiye dua edilip, edilip edilmemesi meselesine geldiğimiz zaman Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kardeşiniz için istiğfar edin ve Allah'ın yardımına mazhar olmasını isteyin. Zira o şu anda sorgulanmaktadır diyor.
Kabire konulduktan sonra kardeşiniz için dua edin. Hocam dua dediğiniz telkin mi? Hayır. Telkin dua değildir kardeşlerim. Ve telkin bizim bildiğimiz şekliyle cenazenin mezara konulduktan sonra yapılanı değildir. Telkin bir kimse ölmeden önce ölümü yaklaştığında yanında duyacağı şekilde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demektir. Bugün bizim cenazelerin başında adet olduğu üzere telkin diye verdiğimiz şey, kulun meleklere vermesi gereken sorulara, sorulan sorulara vermesi gereken cevaplardır. Bizim o cevapları ölüye söylememiz, o yaşamıyorsa ona bir fayda sağlamaz. Eğer yaşayıp ölmüşse, Müslüman olarak ölmüşse bizim o kopyayı vermeden de o onları takır takır söyler. Nitekim hayatında hiç bunları bilmemiş olsa bile. Mesele nedir? Yaşamaktır. Yaşayana Rabbim onu söyletir. Onun için biz dua dediğimiz şey, Allah'ın ayeti celilelerini okursunuz. Kalpten o kimse için istiğfar dilersiniz. Ya Rabbi bu kulun affet diye dua edersiniz. Gözyaşı dökersiniz. Eğer o da imanlı bir kimse olarak bu dünyadan göçmüşse ona fayda sağlar, onun makamını yükseltir, belki kurtuluşuna vesile olur. Şöyle bir mesele var ki bir Müslüman cehenneme gidebilir mi? Gidebilir. Ne şekilde cehenneme gider? İmanla gitmiştir ama sevapları yetersiz geldiğinden dolayı ceza çekmek üzere cehenneme gönderilebilir. Bir kulun da yapacağı dua belki onu cehennemden de kurtarabilir. Bunu bilemeyiz. Bize düşen nedir? Müslüman olarak üzerimize düşen görevi yerine getirmektir. Nitekim bu hususta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabe efendimiz geliyor. Diyor ki ya Resulallah, annem ansızın öldü. Aslında her kimse ansızın öler. Kimse bekleyerek ölmez. Bir anda ölüverir insan. Ölmeden konuşabilseydi diyor, muhakkak bana sadaka vermeyi vasiyet ederdi. Ama öyle bir imkan olmadı, bana vasiyet edeme, edemedi. Onun adına sadaka versem sevap kazanır mı ya Resulallah dedi. Allah Resulü de evet kazanır dedi. Bir kimse için sadakada verirseniz, o Müslümansa, mümin olarak ölmüşse ona yazılır. Ona dua ederseniz ona o da karşılık bulur. Ama bir kimse imanla gidememişse yirmi dört saat ona Kur'an okusanız, bunu senelerce devam etseniz yine de ona fayda sağlamaz. Eğer fayda sağlayacak olsaydı Allah Resulü kendi amcasına ölünceye kadar bu duayı yapardı. Ama yapmaya kalkınca Allah Celle Celaluhu bunu ondan men etti. Çünkü imanı olmayana dua da olmaz.
Onun için muhakkak Allah Celle Celaluhu diyor ya, muhakkak imanlı olarak ölünüz. Muhakkak Müslümanlar olarak ölünüz ifadesi bunun içindir. Öldükten sonra bile kul ne açıdan? Sevap açısından bir karşılık bulma şansına sahiptir. Ama ne yapması gerekir? Muhakkak imanla ölmesi gerekir. Nitekim hepimizin bildiği hadis-i şerif açıktır. Hepimiz bunu biliriz ama bu hazırlığı yapma açısından da zafiyet gösteririz. Bir kimse öldüğü zaman diyor Allah Resulü, üç şey sebebiyle kitabı açık kalır diyor. Biri sadakayı cariye, diğeri hayırlı bir eser, diğeri de hayırlı bir evlat. Şimdi sormak lazım. Bir caminin duvarında bir tuğlamız var mı? Bir çeşmenin akan suyunda bir katkımız var mı? Bir kulun namaz kılmasında bir payımız var mı? Bir hayırlı evlat yetiştirmek için mücadele ettik mi? Sabah namazına kendimiz kalktık ve evladımızı da kaldırdık mı diye kendimize bir soralım. Bunlar olsun. Öyle bedavadan o işler olmaz. Mücadele vereceksin. Mücadele vermeden olur mu? E sen sabah namazını aman şey yapar, uykusu bölünür diye evladını kaldırmazsın. Aman camiye giderse şöyle olur dersin. Ondan kovlarsın, bundan kovlarsın. Sadece derdin bir işi olsun, evi olsun, iyi bir eşi olsun derdi olur. Ama ona İslam adına hiçbir şey öğretmezsin. Ondan sonra yarın gelir cenazende arkandan el şaklatarak seni gönderir. Arkandan kemence çalarak seni gönderir. Olur mu öyle şey hocam demeyin. Böyle gidenler de var. Kemence ile mezara giden insanlar var. İnsan hayatından neyse ölümünde de o olur. İster mi bir Müslüman kemenceyle mezara gitmek? Kimse istemez. Ama eğer istemediğin şeyin hazırlığını yapmazsan o şekilde gidersin bu dünyadan diye de tecrübeyle sabittir. Onun için hayırlı evlatlar yetiştirmek, hayırlı işler yapmakta geç kalınmaması gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin belirttiği hususlardan biri de şudur ki, bir kimse öldüğü zaman onun hakkında Müslümanların şahitliğinin önemi açısından şu ifadeyi görüyoruz. Bir cenazeye rastlamış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabiler o ölen kimse için, o zat için demişler ki bu iyi bir insandır, güzel bir insandır, Allah rızası için yaşayan bir insandır. Allah Resulü demiş ki vacip oldu.
Biraz sonra bir kimse daha geçmiş, onun da kötülüğüne şahitlik etmişler. Bu filancı kişiydi, şöyle zarar verdi, şöyle ederdi diye şahitlik edince ona da vacip oldu deyince, ya Resulallah vacip olan nedir? Siz bir kimsenin iyiliğine şahitlik ettiniz, cennet ona vacip oldu dedi. Bir kimsenin de kötülüğüne şahit oldunuz, şahitlik ettiniz, cehennem de o kimseye vacip oldu. Hani diyoruz ya, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. İşte bunun ifadelerinden bir ifadedir bu. Bizler yaşantımızda öyle bir Müslümanlığı ortaya koyacağız ki öldüğümüzde arkamızdan dağ, taş, insan, hayvanat her şey şahitlik edecek. Ey Rabbim, bu kulun senin için yaşadı, senin için mücadele verdi, iyi niyetle yaşadı, herkese iyiliği dokundu, ya Rabbi onu cennetine koy diye herkes şahitlik eder ki o kimseye de artık ney vacip olur? Cennet vacip olur. Şimdi kendimize soralım, bizim hakkımızda şahitlik edecek kim var? Kim bizim hakkımızda hakkımızı helal ediyoruz diye bağıra bağıra söyleyecek? Kim iyi bilirdik diye söyleyecek diye kendimize sormamız lazım. Eğer sorduğumuzda, aynada kendimize baktığımızda ulan sana kim hakkını helal edir diye kendi kendimize konuşuyorsak o zaman geç olmadan kendimizi düzeltmemiz lazım. Aksi takdirde iş işten geçer ama eyvah dediğimiz zaman gelir de bir daha geri dönüş olma şansımız olmaz. Dedik ya, hayat bir imtihan ve insan ansızın ölebilir. Kendi ölebileceği gibi yakınları da ölebilir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yakınlarından çocuk yaşta ölenlerin hakkında şöyle ifade kullanıyor. Kadınlar geliyorlar, ya Resulallah hep erkeklere nasihat ediyorsun, biz sana ulaşamıyoruz. Bize de bir gün ayarla da bize de nasihat et diyor. Allah Resulü onlara bir gün belirtiyor. Kadınlar toplandığında Allah Resulü onlara nasihat ettikten sonra içinizden herhangi birinin diyor üç tane çocuğu çocuk yaşta ölürse, yani bu düşük de olsa fark etmez, yaratıldıktan sonra üç tane çocuğu ölürse o Müslümansa cennetlik olur. Sahabe efendilerimizin kadınlarına biri diyor ki ya Resulallah iki tane olursa, iki tane de olursa cennetlik olur diyor. Yani dünya hayatında yaşadığımız en zor imtihanlar bilemeyiz bizim cennete giden anahtarımız olabilir. Ama mesele nedir? İsyan eden ve Allah'a asi olan bir kul olmamak. Başımıza gelen imtihanlara sabrı cemille, sabrı cemil ne demek? Sabrın en güzeliyle karşılık vermektir. Kalp hüzünlenir mi? Hüzünlenir. Gözden yaş dökülür mü? Dökülür. Dün anlattık dersimizde. Allah Resulü de ağlamıştı. O da gözyaşı dökmüştü. Ama bir Müslüman asla yaşadığı imtihan dolayısıyla isyan etmez. Ne yapacak? Sabırla, sebatla karşılayacak. Bunu Allah için yapacak. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun kelimesini kullanacak. Allah'tan geldik ona döneceğiz kabul edecek. Allah Celle Celaluhu yaşadığı her şeyi cennete girmek için bir vesile edecektir diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hatırlatıyor. Rabbim cennete girecek vesilelere sarılan kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizlere ölümün de en güzelini nasip eylesin. Rabbim bizleri kötü bir şekilde ölmekten muhafaza eylesin. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.